Bugün burada Gazze'den günlerdir yükselen acı feryatlara, akan onca masum kana, dökülen gözyaşlarına seyirci kalamayan mazlum ve masum coğrafyalar için her fırsatta hakkı, hakikati haykıran AK Parti İstanbul İl Gençlik Kolları'nın organizatörlüğünde gerçekleşen tüm İstanbul Gençlik Kolları'nın Say Stop demek üzere buluştuğu yürüyüşteyiz. Katil İsrail 7 Ekim'den bugüne savaşlarda dahi kullanımı yasak olan fosfor bombalarının kullanıldığı, en temel insani hakların dahi hiçe sayıldığı, insanlık onurunun ayaklar altına alındığı Filistin'de İsrail tarihe bir kez daha adını kara bir leke olarak yazdırmıştır. Gazze'deki yaşlı, kadın, çocuk, her bir sivilin su ve gıda dahil temel ihtiyaçlarını edinmelerini bile engelleyen zalim İsrail'in bu gaddarlıkları karşısında ne yazık ki sözde insan hakları savunucuları dahi sus pus olmuş, hatta kimileri İsrail'e destek için sıraya girmiştir. İsrail tarafından açık hava hapishanesine çevrilen Gazze'de bugün dahi hastaneler bombalanmaya devam ediyor. Netanyahu hükümeti soykırım suçu işlemeye devam ediyor. Savaş hukuku, insan hakları ihlal ediliyor. Uluslararası hukuk tanınmıyor. Tüm bunlar ne yazık ki tüm dünyanın önünde gerçekleşiyor. Bugün Gazze'de soykırıma dur de. Bugün Gazze'deki vahşete dur de. Bugün Gazze'deki zulme dur de. Bugün Gazze'de yaşanan insanlık suçlarına dur de. Bugün İsrail'e dur de diyoruz.
Kafir İsrail, Filistin'den defol! Kafir İsrail, Filistin'den defol!
Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Ya Allah! Bismillah! Allahu Ekber!